İtalya'nın müttefikleri kırmızı renk, Yunanistan'ın müttefikleri ise mavi renkten olacaktır. Öncelikle bir savaş nedeni bulmamız lazım. İtalya'nın araştırma gemisini Yunanistan'ın savaş gemileri batırınca resmi olarak İtalya Yunanistan'a savaş ilan eder ve savaş başlar. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yunanistan'dan nefret ettiği için İtalya'nın yanında olacaklarını açık bir şekilde belirtti. Yunanistan'ın müttefikleri ise Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Libya ve Suriye olmuştur. İlk saldırı İtalya'dan geldi. İtalya donanmaları ile Girit Adası'nı bombalayıp asker çıkartarak Cirit Adası'nı ele geçirdi. Yunanistan Cirit Adası'nı ele geçirmek için gemilerle saldırsa da Cirit Adası'nı alamamıştı. Suriye'de eski toprakları olan Hatay'a saldırarak Hatay'ı aldı. Ardından Türkiye profesyonel olan elli bin Bordo Bereli askerini Suriye sınırına getirdi ve bu kadar yeri fethetti. Ve bundan sonra Suriye savaşmak istemediğini söyleyerek savaştan ayrıldı. Ardından İtalya donanmaları ile Libya'ya saldırarak bu kadar yeri fethetti. Ardından ise Türk Cumhuriyeti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ek asker takviyesi yaparak Güney Kıbrıs Rum yönetimini devirerek Kıbrıs'ı almıştır. Ve yüzyıllar sonra Kıbrıs tekrardan Türklerin toprağı olmuştur. Çok güzel bir haber gelmişti ki Libya artık savaşmak istemiyordu. O da savaştan çekilmişti ve artık tek düşmanları Yunanistan kalmıştı. Ve Türkler Edirne tarafından saldırarak toplam bu kadar yeri fethetmişti. Ardından İtalyanlar bunu fırsat olarak Cirit Adası'ndaki gemilerinden asker çıkartarak buraya kadar fethetti. Ardından Türkler buradan ilerlemeye devam ederek toplam bu kadar yeri fethetti ve artık Yunanistan savaş istemeyip antlaşma istedi. Antlaşmaya bakarsak birinci olarak Yunanistan toplam yıllık gelirinin yüzde ellisini İtalya ve İtalya ve Türklere verecektir. İkinci olarak İtalya ve Türkiye'nin işgal ettiği yerler geri verilmeyecektir. Üçüncü olarak Yunanistan ordusu sınırda olacaktır ve sınırlarda asker kısıtlaması uygulanacaktır. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp ve abone olmayı unutmayın ve istediğiniz bir savaş senaryosu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.